Tartus'ta bulunan liman ve hemen kuzeyinde bulunan Hmeymim hava üssüdür. Bölgede bir boşluk oluştu. Literatürde buna vakum etkisi diyoruz. Sıvı kaplar teorisinde olduğu gibi boşaltılan bir alana diğer güç unsuru mutlaka kayacaktır. Yine burada haritamızda Fırat Nehri'nin batısında kalan alanlar içerisinde Rakka vilayetinin devamı olan Elbap'a doğru uzanan bir bölgesi var. Ve Münbiç'te Rus desteğiyle beraber bulunan bir PKK varlığından bahsediyoruz. Suriye Milli Ordusu tarafından özellikle Elbap bölgesinde bu yolun tutulduğunu ve bu unsurların geri püskürtüldüğünü görüyoruz. Ve Osmanlı'dan kalma tahrir defterleri hala elimizde.
Doğru.
Buradaki aşiretlerin ve insanların sahip olduğu araziler, mallar, mülkler hepsi kayıtlı vaziyette. Bu rejim kontrolündeyken böyle değildi. Belirli saatlerde elektrik verebiliyorlardı. Muhalifler bunu becerebildiler. Uyuyan hücreler şeklinde dağınık vaziyette bulunan bir IŞİD varlığından bahsediyoruz.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hocam Halep'te neler oluyor? Harita üzerinde sizden canlı canlı anlatmanızı istiyorum. Neler oluyor, neler bitiyor?
Halep ekseninde Suriye'de son yaşananları anlayabilmek için öncelikle dünyada ve bölgede meydana gelen gelişmeleri bir gözümüzün önüne getirmemiz gerekir.
Neler oluyor hocam?
En başta Gazze saldırılarıyla beraber İsrail'in Hizbullah'a karşı, yani Lübnan'a karşı geliştirdiği bir harekat vardı ve geçen hafta içerisinde burada bir ateşkese varıldı. Bu önemli bir unsur bizim için. Aynı zamanda bölgede söz sahibi olan ve vekillerden biri olan Amerika'da seçimler oldu ve başkan değişimi olacak.
Bir geçiş dönemi var şu an.
Evet, Donald Trump seçim kampanyası içerisinde yaptığı açıklamalarda Ukrayna'daki savaşı sona erdireceğini, İsrail'le bölge ülkelerinin arasında yaşanan çatışmaları bitireceğini deklare etti. Bütün bunlar bizim için önemliydi. Bu iki unsur bölgedeki, bu bahsettiğimiz iki gelişme bölgedeki bütün dengeleri değiştirdi. Neden? İsrail'in Beyrut saldırıları ve Hizbullah'a karşı yaptığı operasyonların neticesinde daha önceden 2018'den sonra özellikle Suriye tarafına gelip Halep ve Hama'da rejimi desteklemek üzere gelen Lübnan Hizbullah'ın unsurları vardı. Bunların geri gittiğini ve bölgedeki varlıkların azaldığını görüyoruz. İsrail'le ateşkese varmadan önce desteğe gelen bu unsurların geri gittiğini görüyoruz. Lübnan'ın güneyine doğru geri gittiğini ve İsrail'le olan savaşa katıldıklarını görüyoruz. Rejim ordusuna ait bazı unsurların da yine İsrail'in yaptığı açıklamalarda sıranın bir sonraki aşamada kendilerine geleceğini değerlendirerek Şam'ın emniyetini almak üzere bölgeyi terk ederek güneye ve özellikle işgal altındaki Golan Tepelerine doğru nakledildiklerini görüyoruz. Bu bölgede bir boşluk yarattı. Aynı zamanda yine bahsettiğim gibi Trump'ın Ukrayna Savaşı'nı sona erdirme niyetinde olduğu bilindiğinden Rus ordusunun da bu bölgede rejimi destekleyen unsurların, özellikle hava kuvvetleri unsurlarının bölgeden ayrıldığını ve Ukrayna'ya geri gittiğini görüyoruz.
Ruslar ağırlıklı olarak neredeydi hocam?
Suriye'deki Rus varlığına bakarsak burada önemli olan rejimin devamlılığından ziyade Tartus'ta bulunan liman ve hemen kuzeyinde bulunan Hmeymim hava üssüdür. Bu klasik olarak bilinen işte Rusların sıcak denizlere açılma politikasının bir gereğidir. Akdeniz'deki kalıcı üsleridir bunlar. Bir limanı, yani deniz kuvvetlerinin taşıyabileceği bir limanı ve hava kuvvetleriyle destekleyebileceği bir üssü var. Bütün bunlar aynı zamanda Adana İncirlik'teki NATO üssü ve bizim birliklerimizin karşısında da buraya yerleşmesini sağlar. İşte son haftalarda gerçekleşen bu olaylar ve Amerikan seçimleri neticesinde Rusların ağırlıklı olarak bölgeyi terk ettiğini görüyoruz. Hizbullah'ın bölgeyi terk ettiğini görüyoruz. Aynı zamanda İran'dan Halep bölgesine gelmiş olan Şii milislerin yine Hizbullah savaşına, İsrail'le olan Hizbullah çatışmalarına ve Şam'ın emniyetini almak üzere yine güney bölgelere nakledildiğini görüyoruz. Bu bölgede özellikle Halep bölgesinde belirgin bir seyrelme yarattı.
Evet.
Şimdi gözümüzün önüne getirirsek 2012'den beri muhalifler, özellikle İdlib bölgesine sıkıştırılmış olan muhalif unsurlar karşısındakinin kim olduğunu biliyor. 10-12 senedir bunlarla savaşıyorlar. Karşısındaki varlığın, unsurların azaldığı zaman neleri yapıp neleri yapamayacaklarını biliyorlar. Bu durumda İsrail'in Hizbullah'la vardığı ateşkes anlaşması bu unsurların, güneye giden unsurların, bölgeyi terk eden unsurların geri gelebileceğini gösteriyor. Ne kadar olduğu değil, desteğe geri gelmeleri önemli. Aynı zamanda takviyelerle beraber İran'dan gelecek unsurlarla Halep tekrar kontrol altına alınmadan, sıkı bir şekilde kontrol altına alınmadan muhaliflerin gerçekleştirdiği bir harekatı görüyoruz. Bu öncelikle İdlib bölgesinden başlayarak
Hocam peki süreç nasıl bu kadar hızlı gelişti?
şimdi uzun süredir, 7-8 senedir arkasında bir Rus desteği ve Rus Hava Kuvvetleri'nin yoğun desteği olan bir rejim ordusu görüyoruz. Aynı zamanda İran milisleriyle takviye edilmiş ve Hizbullah'la da takviye edilmiş, Lübnan Hizbullah'la da takviye edilmiş bir rejim unsuru görüyoruz. Bütün bunlar bölgeden ayrıldığında, belirli oranda ayrıldığında bölgede bir boşluk oluştu. Literatürde buna vakum etkisi diyoruz. Sıvı kaplar teorisinde olduğu gibi boşaltılan bir alana diğer güç unsuru mutlaka kayacaktır. Aynı zamanda bölgedeki Astana anlaşmalarıyla varılan durumun da dışına çıkmıştı rejim. Bütün bu kuvveti arkasında gördüğü için normalde de facto olarak çizilen hatların da ötesine geçmişti. Örneğin Serakip'te olduğu gibi. İdlib'de önemli bir kavşak noktası olan Şam, Hama Humus hattından gelen Mebeş'in M5 Karayolu'nun kavşak noktası olan Serakip muhalifler için önemliydi ama rejim tarafından ele geçirilmişti ve İranlı milisler tarafından burası tutuluyordu. Şimdi bunların bölgeyi terk etmesiyle beraber muhalifler tarafından bakıldığında bir fırsat oluştu. Yine ateşkes anlaşmasının yürürlüğe girmesiyle İsrail-Hizbullah arasında ateşkes anlaşmasının yürürlüğe girmesiyle beraber bölgenin tekrar takviye edilmesinden hemen önce bu gerçekleşmiş oldu. Aynı zamanda yine işte Ukrayna Savaşı sebebiyle bölgeden ayrılan Rus unsurları da bir durum yaratmış oldu ve bir fırsat yaratmış oldu. Bu kadar hızlı ilerlemesinin sebebi uzun zamandır rejim ordusunun sırtını bu takviyelere dayamış olması. Dış desteğe ve takviyelere dayamış olması. Bunların bölgeden ayrılması ve muhalif unsurların da üzerine gelmesiyle beraber rejim ordusunun kütle halinde, büyük birlikler halinde bölgeyi terk ettiğini, açıkçası kaçtığını görüyoruz. Hama'nın da bu kadar hızlı ilerlemesinin, Hama istikametindeki muhalif hareketlerinin bu kadar hızlı ilerlemesinin sebebi bunlar.
Hocam, Halep alındı, tutuluyor. Deniyor ki sıradaki hedef Menbiç. Neden?
Fırat Nehri'nin doğusunda Amerikan destekli bir PYD varlığı görüyoruz. Ama sadece doğusunda değil, Menbiç tarafında da bir PYD varlığı görüyoruz. Yine burada haritamızda Fırat Nehri'nin batısında kalan alanlar içerisinde Rakka vilayetinin devamı olan Elbab'a doğru uzanan bir bölgesi var. Ve Münbiç'te Rus desteğiyle beraber bulunan bir PKK varlığından bahsediyoruz. Burada yine önemli olan M5 karayolunun Menbiç üzerinden geçerek Fırat Nehri üzerindeki barajları, baraj ve köprüleri kullanarak doğu tarafına geçmesi ve bir akış sağlamasını görüyoruz. Yine son günlerde yaşadığımız Halep'in alınması ve Tel Rifat'ın alınması esnasında bölgeye gelecek PKK takviyelerini engellemek için Suriye Milli Ordusu tarafından özellikle Elbap bölgesinde bu yolun tutulduğunu ve bu unsurların geri püskürtüldüğünü görüyoruz. Bu da Tel Rifat'ın kolaylıkla ele geçirilmesini sağladı. Menbiç'in aynı zamanda önemi şu: Fırat Nehri havzasında yer aldığı için sulama kanalları vasıtasıyla bölgede iyi bir tarım var. Ama bir Türkmen kentidir.
Tabii.
Ve yerinden edilmiş Türkmen nüfusu ya burada gördüğümüz yeşil alan içerisinde Türkiye hududu arasında kalan Çobanbey, Rai ve Karkamış arasında kalan bölgede iskan edilmiş vaziyette, yerinden edilmiş vaziyette ya da Türkiye tarafına geçmiş durumda. Ama bu insanların bu bölgede toprakları var.
Evleri var, tarlaları var, değil mi?
Tabii ki yaşam orada devam ediyor. Eğer PKK varlığı buradan sökülürse, Tel Rifat'ta olduğu gibi bu insanlar ata topraklarına geri dönecekler. Bu bizim için önemli. Aynı zamanda Menbiç'in tutulmasının sebebi buradaki barajlar, Fırat Nehri üzerine kurulu barajlar hem geçiş için bir köprü sağlar, hem elektrik sağlar. Bölgenin bütün elektriği buradan gelir. Hem de sulama olarak Bölgedeki tarımı destekler. Bütün bunlar mümbit bir arazi olan Menbiç'i bizim için önemli kılar. Buradaki PKK varlığının da sökülmesi gerekir.
Meşruiyet oluşturabilmek için de bölgedeki tapu dairelerinin ve işte devlet dairelerinin basıldığını, evrakların yakıldığını çokça basına yansıyan haberlerden de ve bölgedeki görüntülerden de zaten tespit edebilmiştik.
Evet, bunu Haseke'de de görmüştük.
Evet.
Yine Sincar'da, Irak tarafında Sincar'da görmüştük. PKK'nın elde ettiği, Amerikan desteğiyle beraber elde ettiği bu alanlarda bunları yaptığını biliyoruz. Ama sonuçta kayıtları istedikleri kadar yok etseler de bilinen bir durum var.
Tabii ki.
Ve Osmanlı'dan kalma tahrir defterleri hala elimizde.
Doğru.
Buradaki aşiretlerin ve insanların sahip olduğu araziler, mallar, mülkler hepsi kayıtlı vaziyette. Onlar modern kayıtları yok etse de geçmişe dönük olarak bunlar takip edilebilir.
Modernize edilebilir.
Bu konuda pek bir durum yaratabileceklerini sanmıyorum. Zaten bölge insanları birbirlerini tanıyorlar.
Tabii herkes birbirini tanır.
Evet.
Soy isimleri bile çok benzerdir, yakındır zaten birbirine. Hocam peki Halep alındı dedik. Nasıl yönetilecek Halep? Kim yönetecek?
Öncelikle geçmişle olan farkından bahsedelim.
Lütfen.
Burada genelde işte muhalifler dediğimizde sosyal medyada görüyoruz. İşte muhaliflerin içerisinde terörist unsurlar da var, El-Kaide unsurları da var. Resmen Türkiye tarafından da terörist olarak tanınmış HTŞ gibi unsurlar var. Sonuçta bunlar rejim karşıtı. Ama resmi olarak da bizim tanıdığımız ve desteklediğimiz Suriye Milli Ordusu var. Milli Ordu unsurları bizimle 10 seneyi geçti. Uzun zamandır beraber hareket ediyoruz. Ama bunu Amerika'nın PYD'yi desteklemesi gibi veya başka vekil devletlerin bölgedeki vekalet savaşlarında yaptıkları gibi bir durum bizim aramızda yok. Bunu Elbap'ta ve Afrin'de Zeytin Dalı ve Fırat Kalkanı harekatlarıyla kontrol altına alınan bölgelerde görüyoruz. Orada yaşam devam ediyor. Ama burada Türk varlığı, ordunun ve kamu yönetiminin bölgedeki varlığı yönlendirme şeklinde, kontrol etme şeklinde değil. Yani orası bizim müstemlekemiz değil. Bunu öncelikle kayda geçmek gerekir. Uzun zamandır Elbap'ta sosyal hayat devam ediyor. Adliyesi var, mahkemeler devam ediyor, yaşam devam ediyor. Aynı zamanda Zeytin Dalı Harekatı'nda kontrol altına alınan, PKK'dan temizlenen Afrin bölgesinde ve uzanımında Karkamış'a kadar büyük zeytinlikler var. İnsanlar için bunlar değerli getiri sağlıyor. Bölgede özellikle zeytin tarımı yapılıyor. Bütün bunlar bölgedeki refahın ve insanların orada kalıcı olarak devam etmesinin sebepleri. Bunu böyle görmek gerekir. Halep'le ilgili durum, buna muhalifler karar verecekler.
Hı hı.
Kendi aralarındaki duruma göre karar verecekler. Yönetişme şekline kendileri karar verecekler. Ama geçmişle olan farkını bana sorarsanız şu an benim gördüğüm şey büyük bir yağma ve yıkım görmedik.
Evet.
PKK'nın aldığı bölgelerde, PKK'nın elde ettiği bölgelerde bunu görüyoruz. Öncelikle kendine muhalif olan unsurları, kendinden görmediği unsurları bölgeden çıkarıyor.
Arap aşiretlerle bir takım çatışmalar yaşanmıştı yakın geçmişte.
Evet, Haseke bölgesinde özellikle aşiretlerle Bunları görüyoruz. Aralarında böyle bir durum var. Ama son özellikle bir hafta içerisinde Halep'te görülen durumda orada sosyal hayatın devam ettiğini görüyoruz. Örneğin ikinci günden itibaren, Halep'in alınmasına itibaren ikinci günden itibaren bölgede 24 saat elektriğin olduğunu görüyoruz. Bu rejim kontrolündeyken böyle değildi. Belirli saatlerde elektrik verebiliyorlardı. Muhalifler bunu becerebildiler. Aynı zamanda bölgedeki insanların hayatının devam etmesi gerekiyor. Gıda yardımlarının, insani yardımların bölgeye gelmesine devam edilmesi gerekiyor. Bunları da yaptıklarını görüyoruz. Bu tabii ki Afrin ve Elbap tecrübelerinden kaynaklanıyor. Burada bir arada olmanın faydalarını gördüler. Bu olaylar ilk başladığında bölgede 300'ün üzerinde muhalif grup vardı. Yani 2018'den sonraki durumda baktığımızda 160-170'in üstünde grup vardı. Ama şu anda çoğunlukla birleştiklerini görüyoruz ve beraber hareket edebildiklerini görüyoruz. Burada ayrı bir parantez açmak gerekir. Hama bölgesi, yani İdlib'in güneyinde Hama tarafına yapılan operasyonlarda ve ilerlemede ağırlıklı olarak HTŞ'nin bulunduğu aşikar.
Hocam Halep'ten bahsettik. Halep haritanın bu kısmını gösteriyor. Peki güneye doğru iniş nasıl hızlı gerçekleşti? Farklılık nedir?
Hama bölgesindeki harekatın, operasyonların gelişme hızına baktığımızda muhaliflerin de buna çok hazırlıklı olmadığını görüyoruz. Büyük bir beklenti içerisinde değillerdi. Ama biraz önce bahsettiğim şekilde bölgedeki Rus varlığının ayrılmış olması rejim askerlerinin çok çabuk bir şekilde bölgeyi terk etmesine, kaçmasına sebep oldu.
Evet.
Desteği göremeyince terk ettiler. Burada özellikle Marat Numan bölgesi ve Cisrel Şuur'daki köprülerin alınmasıyla beraber güneye doğru hızlı bir harekatın geliştiğini görüyoruz.
Gösterebilirsiniz.
Burada yoğunluklu olarak yine HTŞ varlığını, sadece HTŞ değil, radikal diğer unsurların da bulunduğunu görüyoruz. Türkistan İslam Partisi gibi, Türkistan İslam Partisi ve Çeçen direniş unsurlarının olduğu gibi radikal unsurların bulunduğunu görüyoruz. Çoğunlukla insanların kafasındaki soru şuydu: SMO burada var mı? Yani Suriye Milli Ordusu burada var mı bizim desteklediğimiz? Onların bize faydası ve katkısı şu oldu. El Rıfat'ın alınmasında Münbiç'ten gelecek PKK desteğini kesmeleri oldu. Elbap bölgesinde. Güneyde çok fazla olduklarını sanmıyorum. Ama yine Halep merkezinde değişik unsurların bulunduğunu göreceğiz. Bu zamanla kendi içlerinde karar verecekleri bir durum olacak.
Bir uzlaşma zemini aranacaktır değil mi hocam?
Evet, bunu görüyoruz. Bugün itibariyle rejimden arta kalan Halep'in Emniyetiyle görevli olan özellikle polislere çağrıda bulundular. Görevlerine devam etmeleri. Yani orada sosyal hayat devam edecek, kamu yönetimi devam edecek gibi görünüyor. Bu bizim için önemli. Çünkü Halep'te ve ülkenin diğer taraflarında yerinden edilmiş büyük bir nüfus şu anda Halep'le Türkiye hududu arasında hem batıda hem kuzeyde sıkışmış vaziyetteler. Halep'in temizlenmesi, rejim unsurlarından arındırılması ve PKK'dan arındırılması ile beraber bu insanların evlerine, barklarına, işlerine geri döndüğünü göreceğiz. Yıkık olabilir, yıkılmış olabilir. Buraların ayağa kaldırılmasıyla beraber, yani Elbap'a gidildiğinde de, Afrin'e gidildiğinde de aynı durum olmuştu. Ama kısa süre içerisinde bir destekle beraber buraların yeniden yapılandırıldığını ve ayağa kalktığını görüyoruz. Sosyal yaşamın orada devam ettiğini görüyoruz. Bu konu ümit var bir durum ve eğer Halep'teki bu durumu yaşatabilirlerse, rejim olmadan burada yönetişebilirlerse, kamu yönetimini burada devam ettirebilirlerse bu insanlar da Halep'e geri döneceklerdir. Bu büyük oranda bizim sınırımızdaki bu yerinden edilmiş insan topluluğunu bizim üstümüzde oluşturduğu baskıyı, hudut üzerinde oluşturduğu baskıyı da azaltacaktır. Bizim için de faydalı bir durum olacaktır. Ama Hama tarafını tekrar dönersek, burada önemli olan yine Ruslar için önemli olan Tartus Limanı ve kuzeyinde bulunan Hmeymim Hava Üssü.
Hümeymim.
Hama buraya ulaşan M5 yolunun da kavşak noktası. Rusların burada desteğini arttırdığını görüyoruz. Özellikle hava kuvvetleriyle ve kara ateş destek vasıtalarıyla bölgeyi ateş altına aldıklarını görüyoruz. Geçmişe bakarsak bugün itibariyle bize bir yol gösterebilir. Gitme gelmeler mutlaka olacaktır. Bugün bir ilerleme olur, yarın bir gerileme olur. İki taraf açısından da alınan verilen yerler olacaktır. Ama Rusların kolay kolay bu Hama kavşağını bırakacağını düşünmüyorum. Yine aynı şekilde 2015'te yaşandığı gibi bu Hama kavşağına doğru, Hama Humus bölgesine doğru Lübnan Hizbullah'ın geldiğini görmüştük ve buraları kontrol altına alarak rejim adına buraları tuttuğunu görmüştük. Bunun tekrar yaşanabileceğini düşünmek gerekir. Çünkü Lübnan ve İsrail bir ateşkes anlaşmasına vardı. Buradan çıkacak olan Hizbullah unsurlarının tekrar desteğe geri geleceğini görebiliriz. Bu taraftaki yani Hama, Humus ve güney istikametindeki çatışmaların devam edeceğini düşünebiliriz. Bizim için önemli olan kısmı işte burada başlıyor. Halep bölgesinde bu durumun yaratılmasıyla beraber işte yeniden yapılanma ve olabildiğince hızlı bir şekilde bunu sağlayarak insanların geri dönmesini sağlamak. Bizim için önemli olan tarafı bu. İkinci bir önemli tarafı da yine Münbiç konuşmuştuk. Burada önemli olan kısmı da en azından Fırat batısında kalan PKK unsurlarının temizlenerek tamamen Fırat doğusuna atılmaları. Daha sonraki aşamalarda da M5 karayolu itibarıyla güvenli bölgenin oluşturulması. Yani Barış Pınarı Harekatı'yla girilen bölgenin
Nerededir hocam? Harita üzerinde gösterelim.
Barış Pınarı Harekatı'yla girdiğimiz bu yeşil alan ve ÖSO unsurları tarafından tutulan bir bölgemiz var. Bunun da yine Irak'ta olduğu gibi, Irak sahasında, Kuzey Irak'ta olduğu gibi pençe kilitlenmişti, kilit tamamlanmıştı. Burada da Aynel Arap'ın ve Resulayn'ın alınmasıyla beraber burada da hattın tamamlanması, yani buradaki kilidin de tamamlanması. Böylelikle PKK'nın hududumuzdan güneye doğru sürülmesi ve emniyetli bir bölgenin sağlanması gerekiyor. Bizim için durum budur.
Hocam vekil güçlerden bahsettik. Bir ufak vekil güç sorusu sormak istiyorum. Irak'tan gelen herhangi bir vekil güç durumu var mı? Yoksa gelirler mi? Geldiler mi? Nedir oradaki durum?
Bununla ilgili son 48 saatte özellikle Deir ez-Zor istikametinden ve Ebu Kemal Kapısı tarafından, evet, bazı İran destekli milis unsurların geçtiğini haberlerde gördük.
Şuradadır.
Bölgeden yayın yapanlar bazı kuruluşlarda da gördük. Bunların Amerika tarafından vurulduğuna dair de bazı haberler çıktı. Aynı zamanda Deir ez-Zor tarafından da PKK-PYD unsurlarının özellikle petrol bölgesini kontrol altına almak için, petrol yataklarını kontrol altına almak için bölgeye girişler yaptığını, takviyeler getirdiğini görüyoruz. İşte biraz önce bahsettiğim bu M5'in devamında burada Sincar'ı görüyoruz. Ve devam edip Kandil'e doğru uzanan bir hat görüyoruz. İşte PKK'nın Irak'tan getireceği takviyeler veya Suriye'nin doğusundan getirip batısına doğru Halep'te söz sahibi olabilmek için, oradaki kazanımlarını devam ettirebilmek için yapacağı hamleler olacaktır. Bunların kesilmesi için, özellikle bu takviyelerin kesilmesi için M5 yolu PKK için kesilmesi için bizim için ne kadar önemliyse Ebu Kemal'den gelip Şam'a doğru devam eden karayolu hattının da İran milislerinin geçişi açısından engellenmesi gerekir. Aynı zamanda bölgede uyuyan hücreler şeklinde dağınık vaziyette bulunan bir IŞİD varlığından bahsediyoruz. DAEŞ varlığından bahsediyoruz. Bütün bu bölgenin kontrol altına alınması lazım.
Şu an görüldüğü üzere aynı durum Ukrayna'da da var. Eğer bir müzakere masası, bir ateşkes anlaşması veya statükoda bir değişiklik öngörülüyorsa mutlaka herkes masaya oturduğunda elindeki en büyük kartla oturmak isteyecektir. Ve kapanın elinde kalıyor gördüğünüz gibi şu anda. Ukrayna'da da bunu görüyoruz. Kapanın elinde kalacak. Onun için de bütün vekiller kendi desteklediği unsurları sahaya sürüyor. Bunu görüyoruz net bir şekilde. Burada ufak bir yine güney tarafına bakmamız gerekir. Golan Tepeleri burada önemli. İsrail işgali altındaki. Çünkü Şam'a çok yakın.
Evet.
Şam'ın güvenliği rejim açısından ne kadar önemliyse bu Golan bölgesinin yakınlığı da o kadar önemli. Onun için yukarıdaki seyrelmenin büyük bölümü buradan kaynaklanıyor. Bunu da göz önüne almak gerekir. Aynı zamanda Lazkiye bölgesi Esad ailesinin de toprağı, Beşar Esad'ın doğduğu bölge. Buranın da sembolik manaya gelir. Buraların tutulması gerekir. İşte herkesin kendi derdi var. Ruslar tarafından bakarsanız Tartus Limanı ve Hmeymim Üssü öncelikli. Daha sonra Esad ve Şam rejimi geliyor. Amerika tarafından bakarsanız petrol bölgesinin kontrol altına alınması ve oradaki vekilinin varlığı ve İran geçişinin engellenmesi, İran milislerinin geçerek bölgeden Hizbullah'ı ve Lübnan'ı desteklemesine engel olunması gibi durumlar var. Yani İsrail'in güvenliği söz konusu Amerika açısından da. O da vekilini bu durumda kullanıyor. Bizim tarafımızdan bakarsanız da desteklediğimiz unsurları biz onların yaptığı gibi emperyal bir şekilde vekil olarak görmüyoruz. Vekalet savaşçısı olarak, proxy'miz olarak görmüyoruz. Bizim için önemli olan bölgeye güvenliğin getirilmesi, yerinden edilmiş halkın tekrar topraklarına, evlerine geri dönmesi. Bizim için önemli olan bu. Ve geçmişteki bu süreç içerisinde SMO ile olan ilişkilerimiz kesinlikle bu minvalde olmuştur. Bunun en güzel örnekleri işte biraz önce bahsettiğim gibi Elbap ve Afrin olmuştur.
Herhangi bir sivillere yönelik herhangi bir olumsuz durum yaşanmamıştı.
Yani şu anda tamamen Amerikan menfaatlerinin bölgedeki koruyucusu şeklinde bir vekil kuvvet görüyoruz. Vekalet altında bir kuvvet görüyoruz. PYD terör örgütünü görüyoruz. Diğer tarafta da tamamen Rus menfaatlerini korumakla yükümlü olduğunu gördüğümüz bir unsur görüyoruz. Bir devlet ama aslında tam da devlet ve ordusu gibi davranamıyorlar.
Failed state.
Durumu var.
Kesinlikle zamanla bölge insanları bunu göreceklerdir.
Çökmüş devlet.
Ve Halep dediğim gibi eğer bu iş Halep'te kotarılabilirse oradaki altyapıda kullanılarak daha uygun bir şekilde bu yerinden edilmiş insanlar geri dönecektir. Bununla ilgili geçmiş senelerde bizim Birleşmiş Milletler'in ve diğer devletlerin, sivil toplum örgütlerinin bir sürü projeleri oldu. Ama hiçbiri Halep'in geri alınması ve Halep'in tekrar yapılandırılarak, tekrar altyapısının, üst yapısının sağlanarak insanların geri dönmesi gibi olmayacaktır.
Hocam harita üzerinde Suriye'de ve Halep üzerinde neler olup bittiğini ayrıntılarıyla konuştuk. Ben çok teşekkür ederim anlattıklarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Sanırım yeterince açıklayıcı olmuştur. Eğer sorularımız varsa da paylaşabiliriz.
Çok teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hocam Halep'te neler oluyor? Harita üzerinde sizden canlı canlı anlatmanızı istiyorum. Neler oluyor, neler bitiyor?
Halep ekseninde Suriye'de son yaşananları anlayabilmek için öncelikle dünyada ve bölgede meydana gelen gelişmeleri bir gözümüzün önüne getirmemiz gerekir.